Merhabalar dostlar, arkadaşlar hafta sonu yayınladığımız listede maşallahımız var. Yine tavanlar 5-5'e, o borsadan da oldukça iyi pozisyondayız. Neyse bunları yayınlayacağız biraz sonra ama şimdi Bank of America bugün neler aldı neler verdi hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar bugün borsamız net 62 milyonluk bir para çıkışı söz konusu, bunu belirtelim ama borsamız 0.50 artıda. Bank of America yine piyasada yok. Net alıcı ve net satıcı pozisyona baktığımız zaman ama en çok işlem yapan olarak karşımızda yine duruyor. Peki Bank of America bugün ne aldı? Hemen bakalım arkadaşlar. Bugün gördüğümüz kadarıyla Ereğli almış 315 milyonluk net alıcı pozisyonda. Ereğli'de Binho'da 247 milyonluk, Trabzonspor'da 195 milyonluk net alıcı. Şişe'de arkadaşlar 197, 192 milyonluk net alıcı ve Koçoğlu'da 164 milyonluk net alıcı pozisyon ama Ereğli'ye bayağı bir yüklenmiş baktığımız zaman. Destek Kredi Faktörü'nde 198 milyon net satıcı pozisyonda, Enka 185 milyonluk net satıcı pozisyonda, Akbank'ta 182 milyonluk net satıcıda, Garanti 177 milyonluk ve F4C'de de 169 milyonluk net satıcı pozisyonda. Peki bugün arkadaşlar ne diyelim, piyasayı domine eden Tera arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla alım yönünde 1 milyar 200 milyonluk net alım yönünde hareket etmiş gözüküyor. Geçen hafta da yanlış hatırlamıyorsam yine Tera'ydı arkadaşlar, ön plan Tera çıkmaya başladı. Akbank 624 milyonluk, Marbaş 356 milyonluk, Bulls 332 milyonluk ve TEB'de 296 milyonluk net alım pozisyonundaydı arkadaşlar. İş yatırıma baktığımız zaman 1 milyar 118 milyonluk net satıcı, Garanti 901 milyonluk, Gedik 353 milyonluk, Tacirler 295 milyonluk, A1'de 284 milyonluk net satıcı pozisyonunda gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Borsamızın önümüzdeki dönemde neler olacak hep beraber göreceğiz. Ben umutsuz değilim bu sene için arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyelim. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim yayınımı izlediğiniz için arkadaşlar.